Şimdi yeni bölümde kaplumbağa ile çizim yapmaya çalışacağız. Bize verilen komutları geliştirmeye çalışacağız. Aslında biz Scratch'ta kalem eklentisi kullanıyoruz, mBlock'ta kalem eklentisi kullanıyoruz. Ona benzer bir uygulama olacak. Hemen kaplumbağaya girdiğimizde bizden istediği bir tekrarlama komutu. Yani diyor ki kare çizen bir program oluştur diyor. Kare çizmek için normal çizgilerde bir durumu ilerle ve sağa dön diye böyle 4 kere tekrar etmemiz gerekiyor. İleri git 100 birim ileri git, sağa dön, hemen şöyle şuradan sağa dön 90 derece diyorum ve döngülerden bu durumu 4 kez tekrarladığında programı faydalı bir şekilde hemen çalıştıracak. Evet. Birinci bölümümüz bu kadar. İkinci bölüme geldiğimde, ikinci bölümde de aslında bizden yine açı kullanarak, yine bir çizim kullanarak beşgeni tamamlamamızı istiyor. Beşgeni biliyorsunuz ki tamamlayabilmem için 5 kere tekrar etmem gerekiyor. Şu açıyı da 72 yaptığımda muhtemelen direkt olarak çalışacaktır. Evet, geliyorum hemen 3. bölüme. 3. bölümde yeni bir kod bloğum oluştu. Renk. Yani rengimizi buradan sarı ayarlayalım. Rengimizi sarı ayarlayalım ve diyor ki bize bir yıldız çiz. Güzel bir yıldız çiz diyor. İleri git 100 derece. Sağa dön ve 144 derecede bize yıldız oluşturacaktır. Şöyle bakalım. Evet. Güzel bir şekilde bize yıldızımızı oluşturdu. Geçiyorum 4. bölüme. Hareket ettiğimizde kalemimizi kağıttan kaldırmamıza izin veren yeni bir bloğumuz var. Yani kalemi kaldır bloğumuz eklenmiş. O zaman burayı hiç bozmadan şuradan kalemi kaldırı alıyorum ve buraya ekliyorum. Kalemimi kaldırdım ve kalemi kaldırdıktan sonra şuraya minik bir çizik atacağım. O zaman ne diyeceğim? Şu kadar ileri. Şu kadar ileri nedir? 150 kadar ileri gitsin. Kaç birim? Buradan buraya 150 birim varmış. Ve kalemi tekrardan indirmesini isteyeceğim. Geliyorum ve şuradan şuraya indirmesini isteyeceğim. Ve tekrardan şu kadar ileri diyeceğim. 20 birim. 20 birim. 20 birim kadar kalemi indirdiğimde o bize bir çizik atacak. Evet. Şurayı küçültmemiz gerekiyor. 50. Evet, şöyle ufak yıldız çiziyoruz. 150 birim atlıyor ve ileride bu şekilde bir çizim sağlıyor. Şimdi 4 tane yıldız birden çiz diyor bana. Zaten biz bir yıldızı çizmiştik. Bir yıldızı çizmiştik. Neydi? O da şuydu. Bir yıldız çizmek de aslında. Kalemi kaldır dediğimde yine atlama gerçekleştirecek. Ve kalemi indirecek. En sonda şurayı bir düzeltelim. Kalemi sağa döndürelim şöyle. Kalemi indirden önce ileri gitten sonra sağa 90 derece dönsün ve kalemi indirsin. Bunu çöpe atalım. Bu durumu defalarca tekrarlayacağız. Şu yıldız çiziyordu. Bu da kalemlerim kaldırma komutu. Kaç tane yıldızım var? 4 tane yıldızım var. O zaman 4 kere bunu bunun içerisine yerleştirdim. Ne oldu? Bu şekilde çalışacağına inanıyorum. Evet. Evet, oraya atladı. Bir sonraki yıldızı çizdi. Bir sonraki yıldızı çizdi ve tekrardan bu durumu gerçekleştirdi. Şimdi açılarım değişiyor. Yıldızlarım değişiyor. Yeni bölümde, 6. bölümde bize 3 tane yıldız çizdiriyor. 3 sarı yıldız ve bir beyaz yıldız çizdiriyor. Artık diyor ki beyaz bir çizgi çiz. Çok özür dilerim. 3 tane yıldız ve yıldız çizmem şu şekildeydi. Hemen şu yıldızı alıyorum. Diyorum ki kalemi kaldır, ileri git 150 birim ve şurayı sağa dön 120 derece yapıyorum ve kalemi indir. Burası bu şekilde kalıyor. 3 tane yıldızım var. 3 tane yıldızım var ve bu durumu alıyorum. Şimdi şurası düzgün bir şekilde çalışacak. Şöyle hızlandıralım. Bakın burası düzgün bir şekilde çalıştı. Şimdi geldim soldaki beyaz çizgi. Hemen rengi geliyorum. Rengi beyaza ayarlıyorum. Rengi beyaza ayarlıyorum. Diyorum ki şu kadar sola. Şu kadar sola dön. 90 derece yani evet. Ve daha sonra kalemi kaldır. Kalemi kaldır. İleri git. İleri git komutum var. Ve daha sonra kalemi indir. Kalemi indir. Ve daha sonra şu kadar ileri git. Ne kadar? 50 birim kadar ileri gitmesini isteyeceğim. Şimdi burada bize direkt olarak yıldızlarla birlikte çizeceğini göreceğim. Şimdi burada 100 birim kadar ileriye atlayacak. Buradan oraya 100 birim kadar ileriye atlayacak. Ve indir dediğimde 50 birim kadar orada indirecek. Evet, devam ediyorum. <clears throat> Yıldızları çizin, ardından 4 beyaz çizgi çizin.
Okey. Yıldızları çiziyorum. Ardından 4 tane beyaz çizgi çiziyorum. Şimdi yıldızlarım kaç tane? 3 tane. Burayı bozmuyorum. Buradaki durumu bakalım, şöyle bir kontrol edelim. Kalemi kaldırdım. Sağa doğru döndüm. 120 derece kalemimi indirdim. Şimdi şu bizi şurada beklesin. Diyelim ki şu kadar sola, şu kadar sola dön. Sola dön. Ve tekrar ediyorum. Kalemi kaldır. Şuradan kalemi kaldır alalım. Evet. Ve daha sonra bir ileri yerleştirelim. 100 birim kadar. 4 kez tekrar etsin. Hangi durumu? 4 tane bizim bildiğimiz tavuk bacağı gibi bir durum var. Şuraya 4 kez tekrar et alıyorum. Ve diyorum ki rengi ayarla. Şöyle. Rengi ayarla. Kalemi indir. Kalemi indir. İleri git 50 birim. 50 birim kadar ileri git. 50 birim kadar geri gel. 50 birim kadar geri gel. Ve daha sonra sağa dön 45 derece. Sağa dön 45 derece. Hemen geliyorum. Evet, bakalım biraz daha hızlı ilerleyelim. Evet, sağlıklı bir şekilde bunu yapmış olduk. Hemen geliyorum 8. bölüme. Artık 360 derece bir çember ya bir daire çizmemizi istiyor. Hemen geldim. Buraları ellemiyorum. Çünkü bakalım şöyle bize yıldızları faydalı bir şekilde oluşturuyor mu? Oluşturuyor. Şurada artık farklı bir durum vardı. Bunu köşeye kaldırıyorum. Peki. Evet. Orada farklı bir durum söz konusu. Bunu hemen alıyorum. İleri 100 birim gitti. Bu durumu 360 derece olduğu için 360 kere tekrarlatacağım. 360 kere tekrarlatacağım. Neden? Çünkü bir daire, bir çember oluştu. Hemen geliyorum. Rengi ayarla. Rengi ayarla. Şunu at çöpe. Evet. Kalemi indir. Ne yapsın? Kalemi indirdikten sonra ileri gitsin. Geri gelsin. 50 birim, 50 birim. Ve daha sonra sağa dönsün ama 45 değil de 1 derece. Hemen şöyle geleyim. Evet, görüyorsunuz. Burada otomatikman 1 derece, 1 derece, 1 derece dönerek bu durumu 360 kere tekrar. Evet, geldik 9. bölüme. En güzel bölümlerden bir tanesi. Karmaşık gelebilir. Ancak çok keyiflidir. Şimdi 360 kere tekrarlama ifademiz burada aynı şekilde kalıyor. Biz kod bloklarımızı devam ettiriyoruz. Kod bloklarımızı devam ettiriyoruz. Şu kadar sağa diyelim. Şu kadar sağa diyelim.
120 derece kadar sağ diyelim. Ve şu kadar ileri gitsin. Ne kadar? Şimdi bunu bir ay şeklinde ya. Bu ay şeklinde olması için şu kadar ileri git diyelim. Şu kadar ileri git. Yani bu dairenin içerisinde farklı bir daire çizecek siyah şekil. Ve daha sonra yine bu durumun aynısından bir tane daha aldım. Yinelenen dedim ve siyaha geldim. Şimdi istiyorum ki bu abimiz bize şöyle bir çizim yapsın. Hemen görüyorsunuz 360 derece dönecek ve 20 birim sağ yukarı gidecek ve içerisine bir ay çizecek. Evet, görüyorsunuz. Evet, içerisinde bize 360 derece aldığı bir ay çizdi. Evet, bu bölüm de bitiyor. Daha sonra 10. bölümde size diyor ki ben size bir kod bloğu yığını verdim. Bir sürü şey kullanabilirsin ve bir sürü çizim yapabilirsin. Çok güzel çizimler vermiş ve sana burada istediğin her şeyi çizebilirsin diyor. En son kod bloklarımızı bırak burada. Sizler de buradan farklı farklı şekiller çizebilirsiniz. Çok keyiflidir. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.